Evet, Rize Ardeşen Aşağı Durak Köyü Çurbana mevkiinde ikamet eden ben Osman Bayrak. Dün gece geç saatlerinde yaşanan heyelan sonucunda evimin sağı solu kapanmış bulunmakta. Arazilerim ciddi anlamda zarar görmüş ve evime girememiş bulunmaktayım. Geçen sene de aynı şey başımıza gelmişti. Dilekçe ve yetkililere, AFAD, özel idare, muhtar vesaire, jandarma kolluk kuvvetlerine dilekçemiz olmasına rağmen hiçbir şekilde işlem yapılmadı. Herhangi bir şekilde maddi manevi zararımız karşılanmamıştır. Bu sene yine onun 10 veya 15 katı büyüklüğünde bir zarara uğradık ama neticesinde halen köyün diğer kısmında ufak tefek yaşanan zararları göz önünde bulunuyor. Asıl olayın başlangıç olan yukarıdan kopan, evimin arkasında kopan şeyi kimse dile getirmiyor. Yine muhtemelen oldu bittiye gelecek biliyorum. Çünkü niye? Gelecek kepçe bir temizliği yapacak ama kenar köşede kalan veya arazimdeki çay arazilerimin kapandığını kimse göz önünde bulundurmayacak. Geçen sene çok büyük sıkıntılar yaşadık. Bu sene AFAD bugün yani AFAD bir önceki dilekçeni de dikkate alacağım dedi. Biz geçen sene aslında dikkate alınmasını istemiştik. Yani ben geçen sene 2 sene önce bu evi yaptığımda 4 milyon masraf ettim. Kalacağım diye ticari amaçlı değil. Ve bu sene o evi yapmak istesen 6-7 milyon yapamazsın. Yetkililerden maddi manevim zararımın karşılanmasını istiyorum. Yaşanan olayın ne denlice büyük olduğunu görülmesini istiyorum.